Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Demet Özdemir'den yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Demet Özdemir çok güzel yepyeni makyaj fotosunu bizlerle videosunu paylaştı arkadaşlar. yirmi dokuzuncu yaş gününde çok özel kareleriyle dikkat çekti ve kendi Instagram hesabında da paylaştı. Biliyorsunuz yirmi dokuzuncu yaş gününde Oğuzhan Koç'la da çok güzel pozlar verdi Demet Özdemir ve Demet Özdemir Oğuzhan Koç'la çıktığında da böyle bu makyajda ve bu giyimdeydi. Çok özel, çok güzel duruyorlar. Sizler için de yeni karelerini sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. Kanalımı takip edip izlemeyi ve videolarımı yorum yazmayı unutmayın.